Her gün biraz daha aşkı yitiriyor.
Yüzündeki gök kuşağının ağrılı rengi, sabahlara yakın sessiz gelişlerin, hırsız gibi kararsız kararlı. Yatağımdasın 40 yıllık yabancı, vazgeçtim direnişim. <laughs> Ebru Gündeş gibi okuyorum. Seni sevmeyi ağır ödüyorum.
Diyoruz Ali.
Oğlum yukarı cenaze.
Ali 6 saniye Ali. Ono bono. Adam öldürdüm.
Aman eşek sıksın lan.
Ya Ali! Senin ben amına koyayım. Ali! Ebe amındayım.
Ya oğlum. Baba renkleri çok güzel ya. Tuğkan abi benim de boynuma dolamıştı ya, hatırlıyorsunuz mu onu? Oradayken. Şimdi bu çok yanlış anlaşıldı ya. Boynuma dolamıştı derken yılanı yani. Yılanı dolamıştı ya boy. Bu daha çok yanlış anlaşıldı. Ben nasıl anlatacağım ki derdimi? Yılan getirmişti Tuğkan abi. Bana, Kemal'e, Eray'a, Ali'ye, Emre'ye ayrı ayrı dolamıştı.
Niye yapıyorsun kanka? Ben diyorum ki bak küfür etmeyelim artık. Bırakalım bu küfürü.
Ediyor.
Sen buna kışkırtan ama bu çocuğu.
Oğlum sen nasıl konuşuyorsun? Niye küfür ediyorsun ya? Bak küfür etmeyelim etmeyelim etmeyelim, sen bir daha küfür ediyorsun ya.
Bunu yapıyor, evet, sonra da moda sokuyor böyle adamı.
Baba ama bu küfür seviyesinde biz ilerleyemeyiz ki ya. Biraz küfürü azaltalım ya. Burada aile var, aile.
Yukarıdaki öldü Egemen, gel buraya. Hay amına koyayım.
Tamam. Kordi abi görüşürüz.
Korducuğum Allah'a emanet. Büyük yalancısın. Abi. Bir tur daha yaşamak için bu kadar büyük yalan söyleyebilmen.
Efendim abi?
<laughs> Diyorum ki bir el daha yaşayacağım diye bu kadar yalan Söyleme.
gibi.
Anlamadım.
Ne diyorsun?
Ben Tuğkan abiye veriyorum oyunu.
Abi Tuğkan abi katil, niye
Bence de Tuğkan abi bu arada.
Lan!
Abi
ne yapıyorsunuz?
Okan'la
Sen kendine verdin abi, sen kendine verdin.
Kendime mi verdim? Nasıl kendime verdim?
<laughs> Kendine verdin.
Öyle bir şey yok. Gel gel.
Eren. Bak. Yavrum. Güzel kardeşim. Ananın blink blink yapayım öyle anana, tamam mı Eren? Avel misin oğlum sen ya? Kara cahil ya, kara cahil. Ananı mı sikim senin ha?
Eren yapma. Yapma oğlum lan. Anana mı söveyim illa senin? Kapatamıyorum da ya. Bu çocuğu. Rahat dur diyorum. Sabahtan beri sana sövmüyorum. Sabahtan beri sana sövmüyorum bak. Fark ettiysen sana sövmüyorum bak. Kodumun oğlu. Yapma diyorum. Güzelce uyarıyorum seni ya. Ananı mı sikim senin ha?
Kimle yüzleş efendim. Yeni çıtır pıtır <laughs> kopya tekme, o adını değiştir. O adını değiştir. O adını değiştir. Hadi.
Sen bunu sen istedin şimdi.
Söyle.
Bu adamın istediği şey belki görmek olabilir ama ne yapsın yani bu Allah vergisi ise?
Allah beyin de vermiş kardeşim. Niye kullanmıyor o zaman? Yok baba. Yok benimkiler benim.
Tamam, Bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Belki beyni kullanmayı bilmiyordur.
Ya bir şey demedi ki oğlum. Ha onu da o da
Ali'ye sokuyoruz ya.
Lafı da Ali yiyor ama. Onu da ben öğretirim Jurox. Onu da ben öğretirim.
Devamı var sandık bakayım. Niye?
Devamı yok oğlum, onu da ben öğretirim yani.
Oğlum hani Tuğkan abinin evine gidecekti? Jason Momoa açtı kapıyı. <laughs> Nasıl yani? Elraenn Dis mi? Elraenn Dis ne alaka lan? Jason Momoa'yı tanıyorsunuz mu siz? Adama Jason Momoa dedim diye dis mi oluyor? Adamın haline bak lan, adamın haline bak. Erkeğin üst versiyonu gibi bir şey lan. Adamın erkeğin üst versiyonu gibi bir şey. Bu ne lan? Bu erkekse biz neyiz amına koyayım? Bu adam erkek mi yani? Bu adam nasıl bir erkek bu adam ya? Bu nedir ya? Bu vücut ne bu vücut? Bu vücut ne ya? Neyse devam.
Abi tırtıklara değdirsene mi? Değdireyim kardeşim gel. Oh. Tekerleri kırdın bana ama olsun hadi seni mi kıracağım?
Arkadaşlar çok mutsuz. Böyle aynı anda böyle bir 1000 kişi abone olsa nasıl?
Ben biliyorum, tinsellik bu.
Tinsellik.
Aman eşek sıksın o ne yok.
Ya oğlum ne?
Oğlum şöyle tepkiler verme şu kanalda.
Tuğkan gel biraz sen geç. Tuğkan.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bunlar Exat'tan izlerken kesin demişlerdir ki falan yapmışlardır. Al bak. Benim bir de genzime kaçtı. Bu kadar bardaktan içtik biz onları ya.
Ya senin flash'ini s**eyim Kero, kusura bakma kardeşim.
Semih, seni havaya kaldırayım mı?
Ya.
Lan ne yapıyorsun?
Ya Kero cıvınma kanka. Bana yapma oğlum. Aptal çocuk.
Kero, Kero operasyon Kero, Kero.
Küfür ederim ha, ağır küfür ederim. Harbi diyorum, çok küfür ederim kanka. Yapanın anasını s**eyim.
Oya.
5-5 hadi.
Ben götten gireceğim bu sefer birine.
Çok geç kaldın onun için. Onlar geçiniyor.
Eray çok Map'ten dış çok çıkma, patlıyorsun sonra.
Baksana hala havadalar bak.
5'e inemedim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Eray!
Eray
Oh!
Dodo bir anda bir anda.
Aa! Lan!
Ne?
Duvara vurdum. Kendimi aşağı attım yanlışlıkla. Ama şunu da eklemek istiyorum. Ben her gece yatarken çok affedersiniz. Yani çok affedersiniz. Hadi devam edebilirsin. Bak şu tarz motivasyon cümleleriyle uyumak zorunda mıyım ya? Hadi devam edebilirsin. Biraz daha zorlarsan hadi. Aşkım akıyor. Bilmem. Bunlarla uyuyorum ben.
Aşkım akıyor mu?
He. O zaman ben bir duşa gireyim çıkayım. Burada mısın? Buradayım gibi cümlelerle uyuyorum ben. Benim hemen yan dairem var. Onun çaprazı var. Orada nasıl bir dünya var mesela? Hep merak da ediyorum. Şey demiyorum yani, şikayetçi değilim diyorum ya, anladın mı? Ben kimseden şikayet etmiyorum abi.
Umurumda değil. Bakın mesela. Diyorum ki Siri seni seviyorum.
Çok tatlısın.
Benimle evlenir misin?
Arkadaş kalalım, tamam mı?
Yanımda olamasan da sesini duyamasam da sen benden gitmiş olsan da seviyorum, hala seviyorum.